Herkese selamlar. Yine arazideyiz, konteynerdeyim. Ben dün gece geldim. Şimdi yavaş yavaş sisli bir ortamda sabaha kalkmış olduk. Aslında bir nevi özellikle son bir ay bizim için çok zor geçiyor. Bir ay önce babamı kaybettim. O yüzden ve çok ani olması hala böyle bazı kaçış noktalarına ihtiyacım olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ben de o yüzden fırsat buldukça buraya kaçıyorum. Birazcık sessizlik iyi geliyor. Bu dönemde insanlar gerçekten çok anlayışsızmış. Onu fark ettim. Bunun üstüne söylenecek pek bir şey yok. Hatta söylemek istemiyorum aslında ama şöyle bir şeyi hissediyorum. En azından ondan öğrendiğim şey şu. Ne olursa olsun devam etmek. Olabildiğince anın içinde kalmak yani benim için çok önemli ve değerli. Zaten öyle düşünüyordum ama bundan sonra sanırım böyle bir 100 kat daha değerli. Sevdiğiniz kişilerle geçirdiğiniz bir dakika bile dünyanın hiçbir şeyine değişemeyeceğiniz bir şeymiş. Onu fark ettim. Hayatınızdan bir anda artık arayamayacağınız biri haline geliyor ve yani bazen eliniz gidiyor falan. Yani çok kötü bir şey. Sadece inandığım, bildiğim ve beni hissettiğini, gördüğünü bildiğim şekilde yaşamaya devam etmek istiyorum. Son konuşmamızda <clears throat> badem ağacı dikelim. Hani dikmek istediğinden bahsetmiştik kendi köyündeki tarlaya da. Yani yaşadığımız şehirdeki. Ben de bir şekilde bağı koparmamak için en azından son konuştuğumuz şeye değeri benim için çok yüksek olduğu için şuraya bir tane badem ağacı diktim. Artık ikimizin bir tane badem ağacı var. Kendi tarlasına da bir tane badem ağacı aldım. Onu da dikeceğim. Burada birkaç hayal kurmuştuk. Bahar'la birlikte onun o gerçekleştirmek istediği, yani yardım etmek istediği o hayalleri de aynı şekilde hayata geçireceğim. En azından öyle olduğunda hani bizi duyuyor ve görüyorsa da bir şekilde daha da mutlu olması yani daha da mutlu olsun istiyorum. Elimden sadece bu kadar geliyor şimdilik. Söyleyebileceklerim yani en azından şu ana kadar en zor <laughs> video açılışım olabilir ama bir şekilde paylaşmak istedim. Çünkü bu her şeye yansıyacak. Ne bileyim, canım mesela bir şey yapmak istemiyor. Hani biraz iyi gelir diye video çekmeye çalışıyorum. Bugün gündemimde konteyner evin geri kalan yalıtım işleri ve kablo çekimi işte vesaire işleri var. Ki ben alçıpan videosunu yayınlamadım. Alçıpan videosunun yayınlamayacağım da büyük ihtimalle. O yüzden alçıpan yaptığımız yerleri de size gösteririm. Küçük bir soba kurduk. Aslında bugün birazcık benimle takılacaksınız gibi bir şey var. Tabii eğer bu videoyu karar değiştirip de çekmekten vazgeçmezsem sizinle olur. Bu zamana kadar bir şekilde, hatta son videom da çok güzel izlendi. İyi insanlara ulaştı.
Ya her zaman bu kanalda bahsettiğim gibi maneviyat bizim için çok önemli. Yaşadığımız bir dakikanın değeri çok önemli ve hayallere giden yolda çabaladığımız her şey çok kutsal. Çünkü ansızın geliyor final. O yüzden siz de dahil, ben de dahil hepimiz ne istiyorsak, nasıl seviyorsak, bizi zora sokan ne varsa, o şartların değişmesi için ne yapmamız gerekiyorsa, radikal bir karar bile olsa hiç çekinmeden bence uygulamalıyız. Daha fazla uzatmadan şimdi birazcık yürüyüşe çıkaracağım sizi. Hem benim için de biraz açılma olacak. Daha sonra dönüp hafif bir şeyler yiyip hemen işlere koyulacağız. Yürüyüşü de normalde planlamadım ama bu kadar sis ve güzel bir hava varken de kaçırmak olmaz dedim. Burası konteynerin hemen arkasında bulunan, böyle bir yaklaşık 100-110 metre yukarıda kalan tepelik. Arkasına kalan bir tepelik. Kaya blokları var burada. Hava şu an tamamen kapalı olduğu için manzarayı gösteremiyorum ama daha önce bolca fotoğraf çekip Instagram'a yüklemiştim buradan. Çok güzel spot noktalar var. Yani fotoğraf çeken biri olarak. Tamamen aşağı kapandı şu an. Hava da ısınmaya başladı. Sis dağılır zaten birazdan. Yine tatlı bir yürüyüş parkuru gibi bir şey oldu. Şimdi çok işim olmadığı zamanlarda Şeyda'yla geldiğimizde belki bu tepeden böyle aşıp ana yola çıkıp oradan geri dönebiliriz. Güzel tatlı bir çıkışlı inişli rota gibi bir şey olabilir sabah yürüyüşü için. Şuradan odun modun götürebilirsem sobayı biraz tutuşturup kahvaltı hazırlamam lazım. Daha sonrasında yine laflarız.
Yavaş yavaş alçıpanları koymaya başladım. Burada mutfak aydınlatması için bir tane düğmenin yeri var. Şimdi bir tane tesisat çektim. Sonradan koridor aydınlatmaları gibi bir şey takacağım. En başta planlamamıştım. Daha sonra buldum daha doğrusu. Şöyle 3 tane koridor aydınlatması. Çok düşük wattlı zaten. Üstünde göremedim. Ha, 3 wattlık bir lamba. Yeterli olacak koridora. Olabildiğince minimal elektrik sarfiyatımızın olması gerekiyor. En azından koridorda bir tane lambanın gücünde bir aydınlatma. 9 watt zaten hiçbir şey değil. Sadece yavaş yavaş bu alçıpanları koyuyorum.
Bu koridoru tamamladıktan sonra biraz bunu şunun için yapıyorum. Alçıpanları yatak odasında yere koyduk. Ve onları benim buraya taşımam için burayı boşaltmam lazım. Oranın yalıtımına başlamadan önce eritebildiğim kadar alçıpanı koyacağım yerlere koyuyorum. En azından oradaki taşıyacağım yükü azaltmak için. Şimdi iki tane daha koyduğumda şey tarafına gitmiş oluyorum, yatak odasına doğru. Ekle ekle gidiyorum. Çok anlatacak bir şey olmadığı için de olabildiğince aralarda çekiyorum. Yine yaptıkça konuşuruz. Aydınlık olduğu için çok belli olmuyor ama yani güzel oldu. Birazcık yamuk oldu ama daha sonra düzelteceğim. Şimdi zaman kaybetmeyeceğim. Ortaya bir tane daha açacağım. Sonra devam edeceğim. Akış böyle ilerliyor. Neredeyse akşam oldu. Bir yarım saat hava kararacak. Bugün ne yaptığımı göstereyim. Şimdi buranın profillerini yaptım. Sistemi bağladım. Kablo sistemi çekilecek buraya. Burayı devam edemiyorum çünkü buraya kablo tesisatı çekmem lazım. Henüz ona nerede gireceğini de bilmediğim için profillerim olsaydı burayı kapatacaktım ama profillerim bitti. Şuradan da göstereyim. Fena olmadı. Koridoru bitirdim zaten. Böyle bir hafif ev şeyi oldu. Şurayı da kapatırsak. Bura ardiye gibi oldu. Toparlanması lazım. Şimdi eşyalarımı toplayacağım. En son sizle konuştuğumda saat 2:30 civarıydı. Şu an 5:30. Baya baya tempolu çalıştım. Tavan kaldı sayılabilir. Çünkü yan duvarlar çok kolay gidiyor ve artık burası neredeyse bitti. İşte prizler çalışıyor. Panoyu bağlayacağız. Bunlar için artık nasıl yapılır videosundan ziyade alçıpanın bundan sonraki biraz daha eve benzediği hikayeleri çekerim diye düşünüyorum. Bugün çok bir şey çekmedim çünkü kanalda eğer ilk kez bu videoyu izliyorsanız bu evin yapım aşamalarının aşama aşama tüm videoları var. Alçıpan, taş yünü, profil vesaire. Onu da geçmiş videolardan bakabilirsiniz.
Gitmeden önce bir şey daha denemek istiyorum birlikte. Benzinli hızar almıştı babam en son. Bir kere iki kere kullandı. Artık bana devroldu gibi bir şey oldu. Burada da devrilmiş meşeler var. Yakacağım da hiç yok. Gitmeden onu bir deneyimlemek istiyorum. Birkaç kütük parçalayabilirsem evin altına atacağım onu da. Bir dahaki geldiğimizde bununla uğraşmayalım diye. Umarım şu ana kadar keyif almışsınızdır. Çok böyle pörçük çektim ama bir şekilde toparlarsam izleriz diye düşünüyorum. Koridor ışıkları da gayet güzel yanıyor. Bir tane daha olacak. Gayet güzel oldu bence. Şeyda'nın yaptığı tarhana çorbası var. Akşam yemeği için. Gayet güzel bir öğün.
Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hava kararmak üzere. Artık kışın en kötü yanı saat 6'yı geçtikten sonra ışık tamamen gidiyor. Dediğim gibi taş yünle devam edebilirdim ama aşırı yoruldum. Zaten çok bir şey de çekemedim. Bütün gün tesisatı yenileyip profilleri yaptım yukarıda anlattığım gibi. Şimdi de hava kararıyor. Biraz daha karardıktan sonra giderim. Bu araziyi çok seviyorum. İlk başlarda çok ısınamayacağımı düşünmüştüm bir önceki yerden sonra. Ama buranın da doğası gerçekten güzel. Bir de böyle biraz daha gizli saklı gibi böyle kafa dinlemeye, kaçma hissine çok hitap ediyor. Sabah yürüdüğümüz gibi sisli, birazdan yine sis çöker. Gündüz hava çok sıcaktı. Şimdi soğudu birden. Buraya gelirken dün gece yani gördüğüm en sisli havaydı. Konumu açıp izi takip ederek geldim. Köy yollarında da ne bir şerit ne bir ciddi tabela işaretleri olmadığı için biraz zorladı. Giderken yine aynısını yaşamamak için yaklaşık bir yarım saat içinde gideceğim. Bundan sonraki süreçte bizi bekleyen en zorlu şey tavanın alçıpanlarını vidalamak. Eski bölümleri izleyenler bilir, biz tavanda saç büktürmüştük ve o çok kalın. Biri tutarken onu delmeye çalışmak bir yerden sonra sizi bitiriyor. Ama neyse ki bir 6-7 tane koyduğumuzda bundan bitiyor. Şu ana kadar geldik. Sadece minimum 3 kişi olması gerekiyor. Bundan sonraki haftalarda biraz daha toplanıp kalabalık gelip tavan işini çözmemiz lazım. Çünkü evin yalıtımı olmayan tarafı terliyor. Yalıtım olan tarafında bir sıkıntı yok. Açıp baktığımız yerler de oldu. Hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi küçücük saç bir soba ile bile içerisi gayet ısınıyor. Onu da ileride bir döküm sobayla değiştirebilirsek de sanırım konfor olarak daha uzun süreli ısı kalacaktır. Çünkü bu saç sobayı sürekli beslemeniz gerekiyor. Hemen yanıp gidiyor. Çok güzel. Çok güzel bir gün battı. Az önce söylediğim gibi de beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşene dek beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Büyük ihtimalle burada çektiğim bütün fotoğrafları orada paylaşıyor olacağım. Link de aşağıda. Görüşmek üzere.